Herkese merhaba. FIFA 21'in ilk oyuncu inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün Marcus Rashford'u inceleyeceğiz. Öncelikle kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hazard'ın incelemesi gelecek, takipte kalın diyorum. Bu arada YouTube'dan katıl kısmından abone olan Kademe 1, İbrahim Akkaya, Ferhat, Yusuf ve Kademe 2 abone olan Esat, Noyan, Kemal ve Cardos'a çok teşekkür ederim. Kademe 1'ler Discord hesaplarını linklemeyi unutmasınlar. 2'ler de aynı şekilde. Kademe 2'ler bana Discord'dan özelden yazarlarsa Telegram hesabına katılabilirler. Aklınızda olsun diyorum. Şimdi Premier Lig'de bayağı bir sol kanat var aslında ama fiyatları birazcık değişik. Mingson, Rashford, Bergwijn, Zaha, Felipe Anderson o takım değiştirdi. Saint Maximin var. 80 ratingde ama çok pahalı. Bir de Diego Jota var hani kullanılabilir diyeceğimiz. Ben Rashford'u incelemek istedim ilk olarak. Yüksek orta çalışma oranı 1.86 boyunda. 4 yıldız zayıf ayak ve 5 yıldız beceri hareketleri var. 5 yıldız beceri hareketleri bence çok ekstra Rashford için. Çünkü Sterling 4, 4-3 hatta. Mesela Sterling de ona yakın fiyatta ama Rashford mesela daha cazip geliyor. Bakalım nasıl olacak. Statlarına baktığınız zaman hızı inanılmaz bence. Oyun başı için gayet iyi. Hatta çok iyi yani. Şutu ben ona finisher bastım ve şutunu, driplingini birazcık daha yükselttim. Finisher değil mi o? Yanlış söylemedim. Şutu 83'ten 98'e çıkıyor. Şut gücü 99'a çıkıyor. Atak pozisyonu da fena değil bence bu kartta. Pasına geldiğim zaman da hani 78 gayet yüksek. Ben 72 paslı adamlarla oynadım. Onlar kötü ya. Hakikaten pas bence bu sene çok önemli. O yüzden bu da büyük bir artı. Driplingine geldiğim zaman 86 çeviklik ve 75 dengesi var. Bakın boyu 1.86, 85 driplingi gözüküyor kartın istatistiklerinde. Onunla aynı boyda, onunla aynı stata sahip olan daha kısa boylu oyuncu ondan daha iyi dribling yapacaktır. Bunu öncelikle belirteyim. Fizik istatistiklerine geldiğimiz zaman da zıplaması 72, dayanıklılığı 87, gücü 76 ve agresifliği 73. Bence gayet dengeli bir kart. Şey olarak her şeyine baktığımız zaman iyi dengelenmiş. Saha içinde bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Klipler yayından olacak bu arada, onu da belirteyim. Sert free kick vuruyor. Doğal yetenek. Takım oyuncusu traitleri var. Ne yazık ki ayağın dışına vurma trait'i ya da plase vurma trait'i yok. Bakalım bu onun saha içindeki şutlarını, oyununu etkileyecek mi? Hep birlikte görelim. Evet, ilk rakip. Baksana kadrolar üst division'lara çıkınca şey oluyor. Martial, Rodrigo, Rashford, sol ayak. Of, bazuka. Beklemediğim şekilde güzel attı. Çok iyi attı. Çok iyi attı. Aferin Rashford. Kendi golümü izleyemiyorum beyler. Kendi golümü izleyemiyorum ya. Ben atıyorum, adam geçiyor golümü ya. Yakın direğe Aban. Bak yavaş vurdu. Birazcık yavaş vurdum. Sanki bir tık daha bir Mahrez şutu bekliyordum ondan. Mahrez'in imza çünkü bazukaları, o kesinleşti.
Kaptırma. Rashford'u arıyorum. Rashford. Vurdurmadı. Bitir. Bitir. Aferin Rashford. O şeyin Tornado mu? Tornado muydu? Bolas Flick miydi? İkisini karıştırıyorum. Girseydi, daha doğrusu vurdursaydı güzel olurdu. Bundesliga. Oo yok, Bundesliga değil. Sol taraf Bundesliga, sağ taraf Premier Lig. Bale'la oynayan. Bale çok pahalı. 80 driblingi var ve 100K falan. At önüne. Martial yakın direğe. Martial kaleciyi oynattı. Dışarı vursaydın çok kötü olurdu. Allah'tan attı. Kaleciyi ters oynatacağını anladım çünkü. Kaçırsaydı işte bak o soru işareti. Kral o hareketi bir daha yapamayacaksın sen ya, onu söyleyeyim mi sana? Önüne kır. Rashford. Plase. Plase. Rashford. İşte bu. Gördün mü ne kadar güzel gol attık. Bak kendi becerimizle şeyle three touch turn yaptım. Ondan sonra önüne kırdım. Bildiğin FIFA 20 gol attık. Bak bu bildiğin FIFA 20 golüydü. Oha çok şeydi. Son adamı geçemiyorum. İmkansız. Çal, çalma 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 çalma. Gitti. Gitti gitti. Alır onu, alır onu. Hadi. Hadi. Yes. Rashford. Yapışkan. Yapışkan gördün mü nasıl aldı? Pasta aslında biraz şeydi, yalandı beyler. Yani 60 olmak için attım. Herkese bir Haaland oynama şeyi var. Anlayamıyorum ben o Haaland'ın şeyine. Bu kadar. Bu gol olmalı artık. Rashford. Abi. Rashford. Sonunda Allah'ım en sonunda. Topu Rashford'la buluşturunca doğru yerde atabiliyor. Çoğu zaman. Ama plaselerde hayal kırıklığı hala. İşte bak bu hiç iyi olmadı. Bir daha geri, bir daha yukarı verecek, bir daha yukarı verecek. Ahaha. Gitti, gitti. Rashford gitti. Kim o? Allah aşkına Hermoso da hızlı ama. Mi mi. Var pasın, var pasın. At önüne. Ben Yedder. Burada pası pas alacak olursak pasıydı beyler. Pasıydı. Mi mi. Al onu, al onu. At önüne, at önüne, at önüne. Rashford. Yes, Rashford 88'de attı en sonunda. <laughs> İğrenç bir gol, iğrenç bir gol kabul ediyorum. Messi ile duble X attım. Ama sol ayağıyla güzel bitirdi lan. Helal lan. O kadar laf ettik, attın en sonunda ya. Abi maç bitmiş, maç bitmiş. Maç bitmiş, benim haberim yok. Beyler bu maçta sonunda bir şeyler yaptı, kendini belli etti ama önceki maçta mı? Önceki maçı yenilmiş miydik biz? Teşekkür ediyorum ya Rashford. En sonunda clutch'ta patlamadın. Son golde Ben Yedder'in şeyiyle, ekstra çabasıyla attık yani. Plaseleri hala kötü bence. Plaseleri bence Rashford'un şeyden kötü. Mahrez'e göre daha kötü. En azından ilk statlarını bilmiyorum. Basebula.
Oo, full Premier League. Havertz, Werner içimizden geçecek. At önüne. Of, Rashford. Ronaldo'yu soktuk oynayaraktan. Hile yapıyoruz biraz ama güzel. Bak böyle daha iyi. Ben Yedder'den daha iyi bir adam sokunca pası daha iyi olan. En azından hissiyatı öyle. 8 kimya Ben Yedder'den, 5 kimya yedekten giren Ronaldo daha hissiyatlı yani. Kötü pas. Son anda fikir değiştirdim var ya. Ronaldo'yu şuta basacaktım. Ulan dedim Rashford yanımda nasıl iptal edeceğim? X'i spamladım. X'i spamladım. O yüzden mantıklı geldi bana. Rashford gelişine. Double X tekrar çalışıyor bu sene. Evet Rashford. Rashford ısındı. Takımı ısındı Rashford. At önüne. Lo Celso. Evet, inceleme için bence bu gol gayet yeterli olacaktır beyler. İnceleme için bu gol bence son noktayı koymuştur diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Ay, vücudumun bir tık daha iyi kaleye döner zannettim biliyor musun? Bir tık daha kaleye böyle iyi bir açıyla şut çekebilirim zannettim. O yüzden Elastico'yu çok spamladım. Bu arada size bir taktik söyleyeyim. Düşük Division'da başlayanlar varsa benim gibi yüksek Division'da başlamak için Co-op Rivals'a girdiğin zaman mesela Division 2'de olan biriyle girdiğin zaman bayağı hızlı kasıyorsun. Haberin olsun. Sola sola sol ayak. Güzel sol ayak. İlk maçlarda kötüydü. Yalan yok. Plase atıyordu, girmiyordu. Atması gerekenler bence. Ama şimdi power shot'larda abandığım zaman bence güzel atıyor. Evet, klipleri gördünüz. Rashford'un kaçırdığı birkaç tane pozisyonu koymaya çalıştım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Plaseleri bence çok o kadar inanılmaz iyi değildi. En azından benim oynadığım 4 maçta Mahrez'i de kullandım. Mahrez'in plaseleri bence ondan daha iyiydi. Onu söyleyebilirim. Ama Rashford'un hızı çok iyiydi. Abanarak vurduğu şutlar da gayet tatlıydı. Ben beğendim. Pası da yerindeydi. 5 beceri hareketlerinin olması bence onu bayağı öne çıkarıyordu diğer kartlara göre, kanatlara. Mesela Son tabii ki belki daha iyidir ama fiyatına göre baktığınız zaman 5 beceri hareketinin olması da bence Rashford'u bir tık öne çıkarıyordu. Dribbling'i nasıldı? Dribbling'i güzel, dribbling yapabilirsin. Oyunun şu aşaması için bence güzel olacaktır. Kanatta oynatırsan ya da çift forvette forvette oynatabilirsin. Ama yanına birazcık daha iyi bitirici bir adam alırsan bence daha iyi olacaktır. 180K'ya değer mi?
180K'ya Premier Lig'den birini alacaksan, şöyle söyleyeyim. Premier Lig'den birini alacaksan bence bakıyorum fiyatlara. Rashford'u almak bence mantıklı. Çünkü son pahalı. Sterling 4-3. O da 138K'ya gidiyor. Sterling 4-4 olsaydı onu düşünebilir, hani düşünün derdim. Ama yine de mesela Sterling'i almayı düşünenler varsa kanatta oynayacak, hani 3 zayıf ayağı sıkıntı olmaz diyorsanız Sterling'i de alabilirsiniz. Ama ben Rashford'ı beğendim. Birkaç plase şutu isabetsiz gitmesine rağmen onun dışında bence gayet iyiydi. Hızlanma şut ve ikini çok iyi yapıyordu. Rakibin iyi önüne kuruyordu. Bence oyun başı için aradığınız kanat kartı bu olabilir diye düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.